Şimdi siz başbuğa ve dolayısıyla Cumhurbaşkanı'na yalancı ve terörist diyorsunuz. Siz diyorum çünkü sen demiyorsun muhtemelen. Senin arkandakiler hep beraber diyorsunuz siz bunu. Sen niye oradan zıpladın konuya da cevap verme ihtiyacı hissettin ki? Yani niye kendi üzerine alındın? Mesela orada öyle bir ibare mi var? Sana yönelik olduğuna dair bir cümle var mı Devlet Bey'in ifadelerinde? Var mı? Varsa bana söyle. Yok. E sen üzerine alındın. Bir. Sınırını bilmedin, zinciri kopardın, ipini kopardın. Bu ülkenin başbuğu ve Cumhurbaşkanı'na terörist ve yalancı dedin. Bakın çok net söylüyorum. Bugün de kıvırdın. Bizim hükümetle derdimiz o. Hangi hükümetle? Hükümet diye sen neyi görüyorsun? Kim hükümet bu ülkede? Şu anda hükümeden kim? Hükümetle derdin yokmuş. Kimle var derdin o zaman senin? Kime söyledin sen o günkü sözleri? Bir anlat hadi, çık Türk halkının önüne anlat. Orada böyle topluluğu gördün. Kendinden bir şeyi gördün. Bir havayla böyle çıkıp söyledin bu lafları. Kendin de biliyorsun ki aştın haddini, gereğini. Onun için bugün bu açıklamayı yapıyorsun. Değil mi? Dolayısıyla işte böyle olur zaten. Dik olmayan adamlar, omurgası sağlam olmayan adamlar mecbur kalırlar bükülmeye. Mecbur kalırlar. Allah'a hamdolsun. İki çift lafımız var onlara. A sınıfı, B sınıfı, onların hepsine var e, lafımız. Onların ne olduğunu biz biliyoruz. Milletin gözünün önünde oyun oynamasınlar. E, demin başlarken zaten onu kastettim. E, ülkemin güzel insanı diyor ya. Ya e, sizin bu cümlelerinizi biz artık biliyoruz. Sizin bunları içten söylemediğinizi de biliyoruz. E, ondan sonra çünkü içten söyleseniz eğer bu ülkenin güzel insanı derken ülkenin yüzde kırkını mı kastediyorsunuz? Neyi kastediyorsunuz? Ülkenin yüzde altmışı güzel değil mi? Mesela biz güzel değil miyiz? Bakayım ben gayet güzelim yani. Böyle çirkin bir yanımı görmüyorum. E, ne içten ne dışarıdan. E, ülkenin yüzde altmışına çirkin mi diyorsunuz? E, çünkü ülkenin yüzde altmışı bu ülkenin başkomutanının da başbuğunun da yalancı ve terörist olmadığını biliyor. Beyefendi. E, yani beyefendi tabii tabiren söylüyorum. Yanlış anlamayın. E, e, bakın özellikle söylüyorum. Birçok eleştiri yapabilirsiniz insanlara. E, siyasi görüşünüzü ortaya koyabilirsiniz ki bunu herhalde Türkiye'de en çok savunan kişiyim. Görüş ne olursa olsun. Benim en karşımda, benim işte kırmızı çizgim olan ya da benim e, hiçbir şekilde yanına yaklaşmayacağım bir görüşü bile insanlar dile getirebilirler. Herkesin kendi görüşüdür ve buna saygı duymak zorundayız. Bakın. E, ama hep ne diyorum? Şiddet çizgisini geçmeden. Şimdi şiddet dediğimizde bir kere tabii ki zaten terör, darbe e, ve fiziki şiddet söz konusu bile olmamalı, konuşulmamalı bile. E, ama Türkiye'de kendine demokrat diyen darbe alkışlayan, demokrat diyen teröre arka çıkan, e, teröristi eline saz verince demokrat oluyor zanneden, ondan sonra e, efendim e, patlayan e, Canlı bombayı ya işte insanlar da bu noktaya geliyorlar diye haklı bulmaya çalışan, ondan sonra on bir Eylül'de nasıl oluyor da hiçbir şey düzelmiyorken on iki Eylül'de düzeldi diye sormayıp ya da on iki Eylül'e süreci kimler getirdi diye sormayıp ya on iki Eylül sabahı da hepimiz bir oh çekmedik mi diyen e, bu ülkenin sözde aydınları, sözde e, demokratları var. Onları biliyoruz biz. Ama bir de e, psikolojik şiddet var değil mi? Yani e, yalan, iftira, hakaret, hakir görmek, dalga geçmek, bunlar da şiddet. E, dolayısıyla siz bakın özellikle de Türkiye'de bir kere kesinlikle dokunulmaz bir alandır başkomutanlık alanı. E, öyle yok yani eşitlik falan. Yani tabii ki eşitlik var ama orası o eşitlerin hepsini temsil eden, eden makam. Dolayısıyla eşitlerin hepsinin toplamı eşitlerden farklı olur değil mi? O yüzden de kesinlikle dokunulmaz alandır başkomutanlık alanı bir. İkincisi e, Türk teamülünde başbuğ e, da o, o önemli bir yerdedir. E, bunu bir kere hatırlatıp e, olayı şu tarafını açacağım. Geçenlerde bir kardeşimizle rastlaştım. Dedi ki eski ülkücüyüm ben. E, yani affınıza sığınarak dedi ki senin ülkünü yesinler. E, ülkün mü eskidi sen mi eskidin? Senin ülkün neydi ki? E, yani nasıl eski ülkücüyüm ne demek ya? Efendim e, Bahçeli'den sonra öyle olmuş e, kendince. Bak canım kardeşim bir, e, sen ülkücü ol, ülkücü olmaya devam et. Bahçeli olsun, Ahmet olsun, Mehmet olsun. Senin davan davaysa eğer, davan bizim davamızsa yani, dava değişmez, dava adamı da değişmez. E, ikincisi, ulul emre itaat ne demektir sence? Ya da sizce, şimdi soruyorum ben bu kendine eski ülkücü diyen veya e, işte oradan ayrıldık e, diyen e, başbuğlarını e, bir dönem öyle şeyler çıkmıştı ya, iki bakanlığa davayı sattı zanneden bu yaşından sonra. E, başbuğlarını şaşırdı zanneden adamlar. Ben size söyleyeyim, siz şaşırmışsınız. Çünkü ulul emre itaat şu demektir. Senin aklına yatmadığı zaman ulul emrin peşinden gitmek demektir. Aklına yattığı zaman herkes gider zaten. Yani ulul emre itaat diye bir kavram niye var? Herkes zaten aklına yatıyorsa ulul emre olsun, Ahmet olsun, Mehmet olsun peşinden gider zaten. Aklına yatmadığı zaman, sana ters geldiği zaman, sana yanlış gibi göründüğü zaman, e, sana e, anlaşılmaz göründüğü zaman da ulul emre itaat. Yani ulul emir bir bildiği vardır e, diyebilmektir ulul emre itaat. Bunların hepsini hatırlatayım size. E, o yüzden e, şimdi bunları yan yana toplayalım bir. İkincisi, insanlara, herhangi bir insana yalancı ya da terörist demek için elinizde ispat olması gerekir. Eğer değilse hakaret ediyorsunuz demektir. Hem de en ağır hakaret. Yalancılık ve teröristlik en ağır e, insani yanlışlardır çünkü. Doğru mu? Şimdi siz e, başbuğa e, ve dolayısıyla Cumhurbaşkanı'na yalancı ve terörist diyorsunuz.
Siz diyorum çünkü sen demiyorsun muhtemelen. Senin arkandakiler hep beraber diyorsunuz siz bunu. Ee, ama ben biliyorum. Ee, üstelik de e, asıl mesela bu konu benim görüşümce sizin aranızdaki bir A, A, A sınıfı var ya, asıl ona yapılmışken e, sen niye oradan zıpladın konuya da cevap verme ihtiyacı hissettin ki? Yani niye kendi üzerine alındın? Mesela orada öyle bir ibare mi var? Sana yönelik olduğuna dair bir cümle var mı Devlet Bey'in ifadelerinde? Var mı? Varsa bana söyle. Yok. E sen üzerine alındın. Bir. E, sınırını bilmedin, zinciri kopardın, e, ipini kopardın. E, bu ülkenin başbuğu ve e, Cumhurbaşkanı'na terörist ve yalancı dedin. Ondan sonra bugün de, bakın çok net söylüyorum, bugün de kıvırdın. E, bizim hükümetle derdimiz o. Hangi hükümetle? Hükümet diye sen neyi görüyorsun? Kim hükümet bu ülkede? Şu anda hükümeden kim? E, bak bunların hepsini aç. Kendi kafanda aç, bizi açma yani. Biz biliyoruz zaten. E, dolayısıyla biz kıvırmıyoruz hiçbir zaman. Bak bugün söylüyorum bunları. Sen yarın karşıma gel yine söylerim. E, oluyor zaman zaman olduğu için söylüyorum. Böyle senden birileri gelsin, beni böyle tehdit etsin, karşıma dikilsin, öyle olsun, böyle olsun. Hadi sorsana bir tanesine, bir tane görüşüm değişmiş mi? Ama senin bugün değişmiş. Hükümetle derdin yokmuş. Kimle var derdin o zaman senin? Kime söyledin sen o günkü sözleri? Bir anlat hadi, çık Türk halkının önüne anlat. Orada böyle topluluğu gördün, kendinden bir şeyi gördün, bir havayla böyle çıkıp söyledin bu lafları. Kendin de biliyorsun ki aştın haddini, gereğini. Ee, onun için bugün bu açıklamayı yapıyorsun. Değil mi? E, dolayısıyla işte böyle olur zaten. E, dik olmayan adamlar, e, omurgası sağlam olmayan adamlar mecbur kalırlar bükülmeye. Mecbur kalırlar. Allah'a hamdolsun. Ee, değerli dostlarım, bu konuya e, bugün değinmeden edemezdim zaten. Aynen öyle. Ha bakın çok e, bence önemli bir konu. E, bugün hisseleri yüzde on değer kaybetmiş. Değil mi? Eyvallah. E, hani şey güzel insanlar, ne oldu güzel insanlara? E, şimdi bunun açıklamasını bekliyorum ben ondan. Yani yüzde on kaybedince mesela o güzel insanlar nereye gitti? BİM'in hisselerini güzel insanlar almıyor mu? Çirkin insanlar mı alıyor? Hep. Onun ortalaması öyle mi? Ya bakın yani bir cümle kullanıyorsunuz arkasında, ya Türkiye'de çok maalesef herkes böyle ağzı olan konuşuyor ya. Ee, maalesef e, eğer alan açık olsa, ben mesela yıllarca medyanın karşısında öğrenene kadar durumları, niye öyle olduğunu böyle çıldırıyordum bazen. Yani kendi tarafımda gördüğüm kişinin çok hazır orada verilecek cevap belli, niye bunu vermiyor diye düşünüyordum. Sonra öğrendik tabii niye vermiyor. Benim tarafımda falan yokmuş orada medyada. Ee, biz öyle zannediyormuşuz sadece. Biz öyle e, yutturuluyormuş. E, dolayısıyla o alışkanlıkla, işte o rahatlığın alışkanlığı, böyle rahat rahat konuşuyorlar adamlar. Şimdi ben soruyorum yani o güzel insan cümlesinden elli tane soru çıkartırım ben Galip Bey'e. Emin olun yani. E, Türkiye'nin güzel insanları yalanlarınızdan usandı falan. E, ya ben ilk duyduğumda bir aynaya baktım. Dedim ki ben çirkin miyim acaba?
Direkt o geldi aklıma. Mesela onu sorarım. İşte bugün mesela sormak lazım şimdi. E, o şirketin hisselerini alanlar içerisinde e, güzel insanlar yoklar mıydı? Ya da güzel insanların parası mı yok? E, bir sürü soru çıkar oradan. E, o yüzden düşünmek lazım konuşurken. Böyle pof poflayacağım diye e, genelleme, yüzeysel cümleler kullanmamak lazım. E, bana bir de böyle bu yüzden de böyle çılgına dönüyor bazıları, biliyor musunuz? E, çünkü ben kelimelerimi çok seçerek kullanırım. E, ağzımdan çıkan kelimenin arkasında da dururum o yüzden. E, arkasında durmayacağım kelimenin ağzımdan çıkmamasına dikkat ederim. Çıkar olur ya, insanız. O zaman da özür dilemesini bilirim.